otuz dördüncü ayetinde Nisa suresinin nüşuzundan korkulan eşe nasihat, yatağını ayırmak ve uzaklaştırmak fiillerinin karşılığı ayetin metninde var. Ancak yatakları ayırmak anlamını anlatırken siz başka erkekten hamile olup olmadığını anlamak için diye bir ifade kullandınız. Bunu neye dayanarak çıkarıyorsunuz ayetten? Hamile olmadığı anlaşılırsa temiz mi olacak? Bu noktaya gelen bir evlilik devam edebilir mi? Aradaki güven ne olacak bu durumda? Denmiş.
Şimdi bu tabii ki o, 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 o kısmı bana ait. Yataklara ayırma ayetin metni de. Şimdi hadis-i şerifte de o var ya, adam gözüyle görmüş. Şimdi halk arasında bir erkeğin gidip de başkasıyla ilişkiye girmesi normal kabul edilir ama kadının girmesi öyle değil. Halbuki o erkek de bir kadınla ilişkiye girmiştir. Yani bir insan her zaman tevbe edip vazgeçebilir. Tevbe kapısını Cenab-ı Hak sürekli açık tuttuysa o zaman bu kişinin ister kadın olsun ister erkek olsun daha fazla e, yıpranmasını engellemek lazım. Bir de bu o kadar kolay değil yani aile şerefi zedelenir orada, çoluk çocuk vardır, şu vardır, bu vardır. Yani eğer tevbekar olmuşsa, gerçekten kendisini düzeltiyorsa aile devam edebilir. Mesela bazen bize telefonda söylüyor bazı kadınlar, tamam işte bir kere bir yaptım, eşimle anlaştık, bir mahsuru var mı diye soruyorlar. Yani bu tür şeyler de var. Evet ben bunu hazmedemem, edemeyebilirsin yani şey değil ki sana illa da böyle yap diyen yok ki ama böyle yapmak istersen bu kapı açık.